Biz yetişirken üniversiteyi kazan, kendini kurtar e, sözleriyle büyüdük. Ama e, toplum kurtulmadığı sürece bizim kendimizi kurtarmamızın hiçbir anlamı yok. Türk Eğitim e, Vakfı'nın e, geliştirmiş olduğu bu projenin aslında bir aracısıyız. Üsküdar Belediyesi olarak Üsküdar sınırları içinde komşularımızın eğitime destek vermesi noktasında doğru adrese e, bir kamu olarak yönlendirme görevi görüyoruz. Eğitime katkının e, kesintisiz bir şekilde devam etmesi için bundan sonra da elimizden ne gelirse e, belediye olarak yapacağız. Bu anlamda da doğru aracılıklarla e, ülkemizde eğitime e, destek verme noktasında katkı sunan e, doğru paydaşlarla çalışmaları sürdüreceğiz. Türk Eğitim Vakfı'nın bu noktada zaten tartışmasız bir e, liderliği söz konusu. E, bu anlamda kendilerine e, şimdiye kadar yapmış olduğu e, tüm çalışmalardan dolayı ve bundan sonra da e, Üsküdar'ımızla birlikte geliştireceğimiz projelerden duyduğumuz mutluluğu paylaşmak istiyorum.
Türk Eğitim Vakfı birçok genç için ve onların ailesi için güneştir, ışıktır, yuvadır ve fırsat eşitliğidir. Şimdiye kadar ondan fazla belediye ile birlikte okutan belediyeler projesi başlattık. Buradaki amacımız o belediye sınırları içinde okuyan üniversite öğrencilerine burs sağlamak. Üsküdar Belediyesi ile yaptığımız bu işbirliği çok sayıda gencimize imkan yaratacak, onlara ışık olacak.